Olmaz. Yani yanlış anlamazsanız şöyle söyleyeyim. Bu hayvanlar neden kurban olmaz? Çünkü bu hayvanda prostat yetmezliği var. Yani direkt elimi sürdüğümde anlarım.
Bir de bana sürsene.
Yetmedi değil mi?
Bende var mı? Benden olmaz mı?
Yok.
He?
Yok. Hayır. Sizde prostat yetmez.
Ha, şimdi bunda prostat var he?
Evet. Prostat yetmezliği var. O yüzden bu hayvandan da kurban.
Ha, ne anasına sen ya. Bunda ne vardı olmuyor mu? Hayvan dört dörtlük hayvan ya. Millet böylesini arayıp bulamıyor bak. Böyle bir rahatsız olsa bu hayvan böyle kilo alır mı? E hoca.
Ya işte o hormon bozukluğu, yani pankreas çalışmadığı için hormon bozukluğundan bu kadar iri olmuş.
Şey diyeceğim. Bunun psikolojisi de bozuk. Bak diğerleri koşmuyor.
Pankreas çalışmaz da değil. Bak burada kaç tane dişi kuzu var. Biz bunu damızlık olarak da kullandık.
Hı hı.
Öyle bir şey olsa bunun yavruları olmaz.
Damızlık olarak kullandınız. Yani e, sürekli bu hayvan çiftleştiriyor musunuz?
Aynen öyle.
İşte sıkıntı burada. Hayvan biraz cinsel olarak kullanılmış galiba. Ondan dolayı böyle biraz sıkıntılı kurban olması.
Zaten şey var bakışlarında. Beni cinsel obje olarak kullandılar bak.
Bunu. Bunu görevi o. Bunu gör, bunu görev çiftleşmek.
Nasıl yani? Bunu görev derken bu dünyaya sevişmeye mi geldi yani bu hayvan? Böyle bir şey var mı?
Ya hayvanlar nasıl yürüyecek öbür türlü?
Ama sadece bu diyorsunuz.
Bu diyor, bunun gibi bak buradakiler de var. Bunların görevi de o.
Hayvanın rızasını aldınız mı?
Rızasını mı aldık mı? Hayvanın rızası mı olurmuş ya? Siz, siz gökten mi indiniz? Siz ne boksunuz bu, bu şu mübarek gün? Çeşit çeşit sorular soruyorsunuz.
Neyse, geriliyor Ömür Bey. Devam edelim. Bu hayvandan da kurban olmaz arkadaşlar. Onu da söyledik. Bu hayvandan da kurban Ömür Bey satarsa alacak kişi kesinlikle kabul olmaz. Çünkü bu hayvanda pankreas yetmezliği var. Kabul olmaz. Günahına bağlı tabii ki Ömür Bey'in boynuna. Şimdi başka bir hayvanla devam.
İyi, iyi ki AIDS falan olmuş demedin yani. Sırf bir pankreasla işi götürdün.
Ama işte Türkiye'de genellikle kurban satıcıları insanlar bizim gibi uzmanlar gelmediği için bilmiyorlar.
Kardeşim bak şu hayvana bir bak şu hayvana. Bu hayvandan eğer kurban olmazsa daha şuna bak maşallah.
Evet, maşallah var ama işte organ yetmezliği var ve hayvanı cinsel olarak kullanmışsınız yani bu çiftleştirmişsiniz sürekli kuzularla.
Maşallah be. E ne yapacağız şimdi buna gusül abdesti mi aldıralım cinselliğe girdi diye? Temin mi yaptıracağız? Ne yapacağız yani? Kurban olması için.
Yok, hayır, sadece bu olmaz. Bu yani hayatını devam ettirmesi lazım. Kurban olmaz, evet.
Bu.
Şimdi e, başka bir hayvanla devam edelim. Bu da kurban.
Ya siz kardeşim o zaman biz hiç bir, bir, bir tane bile kurban satmıyorum he. Bir sene bebe verip buna bakalım. Ekmek yiyeceğiz diye.
Ama işte düzgün baksanız sıkıntı olmaz.
Düzgün nasıl işte? Ya Türkiye Cumhuriyeti'nin her yerinde gidildiği zaman herkesin bakma şekli budur. Fakültelerde bile, veteriner fakültelerde bile böyle bakılır hayvana.
İşte Türkiye'de her şey yanlış bilindiği gibi hayvancılık konusu da yanlış biliniyor. Biz bu işin üniversitesini okuduk.
Kardeşim bakın siz üniversite oku bak. Hayvanların altını bile biz ızgara sistemi yaptık. Hiçbir mikrop bulaşmasın diye.
İşte burada birçok hayvandan kurban olmaz çünkü gerçekten yanlış anlamazsanız burası birazcık bok kokuyor Ömür Bey.
Vatandaş temiz et yesin diye.
Yani ondan dolayı.
E hayvanın içinde ne kokacak? Parfüm kokacak diye bok kokacak tabi.
Yani tabii biraz daha dikkat edilebilirdi.
E sen de geldin benim yanıma, ben öyle bir şey demedim kokuyorsun diye.
Biri hapşırıyor. Korona olabilir mi koyunlarda?
Korona mı? Ha.